2 yıl kadar sonra Suzan Çelik yeni gelen ve hemşehrisi olan Genel Sekreter Yardımcısıyla görüştükten sonra kendisine sokak çocuklarıyla ilgili yeni bir görev verildi. Bu gelişmeden sonra mahkeme kararı Suzan Çelik'in lehine sonuçlandı. Ancak gereği yerine getirilmedi. Suzan Çelik, Sokak Çocukları Projesi'nin belediye ve İstanbul Vakfı koordinasyonunda yürütülebilmesi için resmi prosedürü tamamlamıştı. Bugünlerden birinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Müfit Gürtuna, İstanbul Vakfı'na bir kahvaltı ziyareti yaptı. Kahvaltıda Çelik, Sokakların Çatısı Olsun projesinin ilgi beklediğini bildirdi. Gürtuna'nın cevaben sosyal hizmetlerin ilgilendiği sokak çocuklarını yıkayalım, paklayalım ve yeni aldığımız otobüslere bindirip şehir turu yaptıralım demesi Suzan'ı büyük hayal kırıklığına uğratmıştı. Sokak çocukları için ayrılan binalar Kapa'nın elinde kalıyordu. Belediye ayrıca yatırım programlarında yıllarca Sıbyan mekteplerinin çocuk evlerine dönüştürüleceğini duyuruyordu. Buna karşın Sıbyan mektepleriyle ilgili Pierlotti ihalesi gerçekleştirildi. Suzan Çelik bunu önlemek için yazışmalar yürüttü, mücadele etti. Ancak onun bu eylemi görevinin başından hukuksuzca alınıp mezbaha binasına sürgün edilmesine neden oldu. Çelik burada bir bebeğini anne karnındayken yitirmiştir. Çelik belediyede toplu sürgün olayına da uğratıldığını anlatıyor.